Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Değerli hemşehrilerim, değerli kardeşlerim. Öncelikle geçmiş bayramımız mübarek olsun. Ramazan ve bayram birbirini tamamlayan Müslümanlar açısından en önemli iki faktör. Park Bahçeler Müdürlüğü'ne 26, Sağlık Hizmetleri Müdürlüğü'ne 3. Park Bahçelere 26. O lisenin biliyorsunuz hava ikmal içerisine açılması hem Melikgazi Belediye'mizin hem Büyükşehir Belediye'mizin projesi olarak devam ediyor. Kitap dağıtımı tekrar başlayabilir mi? Şimdilik düşünemiyoruz. 30 bin kitap bir okuna dursun bakalım. 65 yaş üstü değil de 20 yaş altı ile ilgili biraz daha sanki. Cumartesi pazarı kurulmuyor diyor. Nedir o?
Cumartesi de sokağa çıkma kısıtlaması olduğu için başkanım bundan sonra.
He. Caminin avlusunda ya da belirlenecek açık alanlarda, uygun açık alanlarda cuma namazı kılınacak. Yaşamak ne güzel kardeşim, bir de hava güzelse, elin ekmek tutuyorsa bir de, yani ele güne muhtaç değilsen, selam verecek dostum, nasılsın diyecek yaranın varsa, bir de hava güzelse, yaşamak ne güzel kardeşim demiş. Kim demiş? Bunu da size ödev olarak vereyim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ellerinize, gönlünüze sağlık değerli kardeşlerim.